Herkese merhaba. Bu videoda Godox'un V1 model tepe flaşının ön incelemesini yapacağız. Öncelikle benim elimdeki model Godox'un V1S modeli, yani Sony Body uyumlu olan modeli. Eğer ki model numarasının yanında yazan baş harf S ise, V1S modeli ise bu Sony uyumlu olduğu anlamına geliyor. Ama V1C ise Canon uyumlu, V1N ise Nikon uyumlu olduğu anlamına geliyor. Siz de eğer ki bir mağazadan satın alıyorsanız zaten satış temsilcisi arkadaşlar sizi bu konuda bilgilendireceklerdir. Fakat online bir alışveriş yapıyorsanız o zaman dikkat etmeniz gereken nokta bu. Eğer hangi body ile bu flaşı kullanacaksanız onu satın almanız gerekiyor. Öncelikle bu detaya dikkat etmenizi tavsiye ederim. Flaşımıza ilk baktığımızda tasarımının yuvarlak oluşu dikkatimizi çekiyor. Yıllardır alıştığımız o dikdörtgen tasarım bu flash modelinde yerini böyle bir tasarıma bırakmış. Bildiğim kadarıyla bir Godox'un V1 modelinde böyle bir tasarım var. Bir de Profoto'nun A1 modelinde zannediyorum böyle bir yuvarlak tasarım var. Yuvarlak tasarım oluşu sadece gözümüze hitap etmiyor. Bunun bize sağladığı avantajlar da var. Videonun ilerleyen kısımlarında bu avantajdan da size bahsedeceğim. Kullanım avantajından bahsedeceğim. Ama herhangi bir avantajı olmasaydı bile tasarımının bu şekilde yuvarlak olması beni açıkçası etkileyen bir faktördü. Flash'ımızın özelliklerine geçecek olursak ilk başta söyleyeceğimiz şey flash'ımız TTL ve HSS destekli bir flash. TTL ve HSS ne demek? Fotoğrafçı arkadaşlarımız bu konuya hakimdirler fakat bilmeyenler için kısaca özetlemek gerekirse TTL, objektif içerisinden geçen ışığın algılanarak flash'ın diyafram ve enstantane değerlerinin kendisini vermesi ve otomatik olarak patlamaya hazır hale getirmesine diyoruz. Ben bu TTL özelliğini çok fazla kullanmıyorum. Genelde flash'ımı manuel olarak ayarlamayı tercih ediyorum. Çünkü ne sertlikte ya da ne yumuşaklıkta ışık istediğime hükmetmeyi daha çok tercih ediyorum. Dolayısıyla benim verdiğim değerler ya da benim fotoğraf tarzımda istediğim ışık değerlerini ben belirlemiş oluyorum. Ama tabii TTL özelliği de çok faydalı bir özellik. Özellikle bu manuel ayarlamayı yapacak vaktiniz yoksa ya da flash kullanımını çok iyi bilmiyorsanız, ışık kullanımını çok iyi bilmiyorsanız TTL özelliği burada çok büyük avantaj oluyor.
Bu arada bu TTL özelliği de flash'ımızdaki manuel ayarlamaya çok yakın bir değerde veriyor. Yani TTL özelliği çok iyi çalışıyor. Bazı modellerde, özellikle alt segment modellerde bu TTL özelliği olsa bile çok doğru bir ışık vermeyebiliyor. Ama V1 modelinde bu söz konusu değil. Gerçekten çok doğru bir ölçümleme ile size ışığı sağlıyor. Diğer özellik HSS özelliği de yüksek hız senkronize demek, Türkçe karşılığı. Yüksek hız senkronize demek oluyor. Peki nedir bu yüksek hız senkronize? Bilirsiniz ya da belki daha önce deneyimleyenleriniz olmuştur. Bazı modellerde 160 enstantane, bazı modellerde 180 enstantaneye kadar çıkabiliyor. Flaşınızı kullanabileceğiniz enstantane değerleri, maksimum değerler bunlar oluyor. Eğer ki siz bu bahsedilen enstantane değerlerinin üzerine çıkarsanız ve flaşınızı kullanmaya devam ederseniz çektiğiniz fotoğrafların alt kısmında siyah bir şerit oluşur. Bu şerit şu demek, sizin makinanızın enstantane değerine flaşın patlama hızı yetişemiyor demek. Yani siz deklanşöre bastığınız anda perdenin açılıp kapanma hızı flaşın patlama hızının önüne geçiyor. Ve böylelikle ışık doğru bir şekilde içeriye geçmediği için fotoğrafların altında siyah şeritler olabiliyor. Fakat yüksek hız senkronize özelliği olan V1 modelinde böyle bir şey söz konusu değil. Daha doğrusu yüksek enstantanelerle çekim yapabilmenize olanak sağlıyor. 250-300 enstantane değerlerine kadar çıkabilme imkanı tanıyabiliyor. Flash'ımız 28 milimle 105 milim aralığını destekliyor. Bu genelde TTL özelliğinde kullandığınız zaman size fayda sağlayabilecek bir özellik. Eğer manuel bir şekilde flash'ınızı kullanıyorsanız odak uzaklığının zaten çok bir önemi kalmıyor. Çünkü flash'ın patlama değerlerini zaten manuel olarak siz belirliyorsunuz ve fotoğraftaki ışığın ne kadar olacağını yine siz belirlediğiniz için odak uzaklığının çok bir önemi kalmıyor. Ama TTL özelliğinde kullanıyorsanız flash'ınızı 28 milim ile 105 milim aralığında bir odak uzaklığını destekliyor flash'ımız. Ayrıca flash'ımızın -7 derece ile 120 derece aralığında bir aşağı yukarı indirme kaldırma imkanı var. Bunun yanında da 330 derecelik sağa sola döndürme imkanı sağlıyor. Bu da ışığa oldukça iyi hükmetmenize imkan veren özelliklerden bir tanesi. Şimdi bu flaşı satın almamdaki en önemli 3 etkenden bahsedeceğim size. Ben flash satın almak için araştırma yaparken flash'ın bu 3 özelliği beni satın almamda oldukça etkilemişti. Birinci özelliği videonun başında da bahsettiğim gibi tasarımının yuvarlak oluşu, ergonomisinin yuvarlak bir şekilde tasarlanmış olması açıkçası gözüme hoş gelmişti ve ben o yüzden daha dikkatli incelemeye başladım bu flaşı.
Flaşımızın bir diğer önemli özelliği lityum iyon pille çalışıyor olması. Benim daha önce kullandığım flaşların hemen hemen hepsi kalem pille çalışan flaşlardı. Ve ben her ne kadar şarj edilebilir kalem piller alıp onları kullanıyor olsam da benim için çok büyük bir külfetti bu. Çünkü o pilleri şarj etmek, yedekli bir şekilde pilleri yanımda taşımak gerçekten çok büyük eziyet. Çünkü 4 tane kalem pili tam dolu şekilde şarj etmek yaklaşık 8-9 saatimi alıyordu. Ve bunun 3 takım olduğunu düşünün, 4'er kalem pilden. 3 takım kalem pil taşıyordum yanımda. O yüzden de her birinin şarj olması, hangisi doluydu, hangisi boştu, bunun gibi birçok sorun açıkçası benim için bir külfetti. Ama bu flash'ta dediğim gibi lityum iyon pil var ve beni inanılmaz büyük bir dertten kurtarıyor. Üstelik bu pil tam doluyken ve flaşınız da tam güç patlama şeklinde ayarlıyken 480 kare fotoğraf çekmenize olanak sağlıyor. Bu çok büyük, ciddi bir rakam. Yani ben hiçbir zaman flaşları tam güçte kullanmıyorum. Çünkü body'mde ISO değerlerimle, enstantane diyafram değerlerimle zaten ışığı belli bir ölçüde dengeliyorum. Yardımcı olması için flash desteği ihtiyacı olduğu zaman da flaşımı belli bir ayara kadar getirip ışığı istediğim gibi alabiliyorum. Ve bunu hiçbir zaman dediğim gibi tam güçte yapmıyorum. Yani tam güçte 480 fotoğraf karesinden bahsediyorsak, benim gibi tam güçte kullanmayanlar için yarı güç kullandığımızı bile varsayarsak, ki o kadar bile değil aslında ama yarı güçte kullandığımızı varsayarsak bile yaklaşık 1000 kare fotoğraf çekmeye olanak sağlıyor demek oluyor ve bu da hemen hemen bir günümü benim çok rahat çıkartıyor. Yani bir daha pil şarj etmeme ya da flaşımın pili bitecek mi bitmeyecek mi böyle bir sorunla karşı karşıya kalmıyorum. Bunun yanında flaşın en önemli özelliklerinden bir tanesi de tam güç patlamaya ayarlıyken tekrar patlamaya hazır hale gelmesi 1,5 saniye sürüyor. Bu çok iyi bir süre. Ve dediğim gibi tam güç patlamaya ayarlı bir şekilde kullanmayanlar için yine az önceki örnek gibi vereyim. Yarım güçte patlamaya ayarladığınızda 1 saniyenin bile altında bir tekrar dolum süresi var. Hemen örneklendirmek gerekirse şu an flash tam güç patlamaya ayarlı bir şekilde patlatıyorum ve hazır. 1,5 saniye bile değil belki de arkadaşlar. Bu çok büyük bir özellik bizim için. Çünkü ben özellikle düğün fotoğrafçılığı yaptığım zamanlarda kaçırmamam gereken bir an olduğunda seri çekim moduna makinemi alıp patlatıyorum ve hiçbir zaman bu flash beni yarı yolda bırakmıyor. Bu çok önemli bir özellik. O yüzden de satın almaya karar verirken bu özelliği beni önemli ölçüde almaya ikna eden özelliklerden bir tanesiydi. Bir diğer özelliği de flash'ın aksesuarlarıyla alakalı. Hemen ondan bahsedeyim size.
Flaşı satın alırken yanında şöyle bir kit, aksesuar kiti de satın almanızı tavsiye ediyorum. Bunu satın almak zorunda değilsiniz flaşı aldığınız zaman, fakat içerisinde flash aksesuarı anlamında neredeyse yok yok. O yüzden de kesinlikle ben satın almanızı tavsiye ediyorum. İçerisinde neler var hemen onlara bakalım. Aksesuar kitimiz kutusundan bu şekilde kendi taşıma çantası içerisinde çıkıyor. Bu kadar küçük bir çanta olduğuna bakmayın. Dediğim gibi içerisinde flash aksesuarı anlamında neredeyse yok yok. Hemen içerisindekileri de göstereyim. İçerisinden bir tane kubbe difüzör çıkıyor. Bir tane plastik bir huni var. Bir tane petek çıkıyor. Bu peteği genelde portre çekimlerinde kullanabiliyorsunuz. Bir tane yatay difüzör çıkıyor. Kubbe difüzörün yanında, kubbe difüzör haricinde bir de böyle yatay difüzör çıkıyor. Onun haricinde içerisinden farklı farklı renklerde filtreler çıkıyor. Ve içerisinden son olarak bir tane sektirme kartı çıkıyor. Hani videonun başında size bahsetmiştim. Bu flaşı satın alırken 3 tane özelliği benim satın almamda oldukça önemli etken olmuştu diye. İşte o özelliklerden üçüncüsü de bu sektirme kartı oldu. Neden oldu? Hemen onu anlatayım size. Öncelikle bütün az önce gösterdiğim aksesuarlarda da dahil olmak üzere aksesuarları flaşa bu şekilde çok rahat takabiliyorsunuz. Mıknatıslı bir yapısı var ve bıraktığınız anda tutuyor. Bu çok güçlü bir tutuş değil. Çok kolay çıkartabiliyorsunuz. Fakat çok zayıf bir tutuş da değil. Yani hiçbir şekilde sağa sola indirdiğinizde, salladığınızda vesaire düşmüyor. O yüzden tam ayarında olmuş bence. Şimdi gelelim sektirme kartının beni neden etkilediğini. Öncelikle diğer flashlardaki sektirme kartları gibi küçük bir sektirme kartı değil. Gördüğünüz gibi gayet büyük bir sektirme kartı. Ve şöyle bir avantajı var. Şimdi biz flash'ımızı bu şekilde kullandığımız zaman, body'nin üstüne bu şekilde taktığımız zaman ben genelde tavandan sektirme yaparak ışığı çektiğim objeye yansıtıyorum. Hiçbir zaman şu şekilde karşıya eğip çekmiyorum. Tavandan sektirme yapıyorum ve tavandan sektirme yaparken de bu sektirme kartından sektirerek daha yumuşak bir ışık elde ediyorum. Body'ye bunu dik, yani daha doğrusu body'yi yatay kullandığım zaman, üstüne de flash'ı bu şekilde taktığım zaman gayet güzel. Diğer flashlarda da bu imkan var. Fakat ne zaman ki ben body'mi dik kadraja çevirdiğimde, flash'la şöyle düşünün, dik kadraja çevirdim ve flash bu hale geldi. Dolayısıyla ben şu an tavandan sektirme yapmak istediğimde flash'ı yine tavana doğru çevirdiğim zaman bakın sektirme kartı diğer flashlarda bu şekilde kalacaktır. Yani modele doğru değil, sol tarafınıza doğru gidecektir. Eğer ki ben diğer flashlardan kullanıyor olsaydım bu sektirme kartının yönünü değiştirme şansım yoktu.
Ama yuvarlak tasarım olması sayesinde ben çok küçük bir hareketle dik kadrajı aldığım zaman bile makinamı ışığı istediğim gibi sektirme kartımdan modele gönderebiliyorum. Bu gerçekten benim için çok büyük bir özellik. Çok faydalı bir özellik. Belki işine yaramayacak olan kişiler olabilir. Yani bu özelliği kullanmayacak ya da bundan faydalanmayacak kişiler olabilir. Onlar için bu çok önemli bir özellik olmayabilir ama benim için gerçekten çok önemliydi. Dediğim gibi flaşı bu şekilde kullandığımda nasıl ışık elde ediyorsam yatay pozisyona getirdiğimde flaşımı yine tavandan sektirme vermek istediğimde çok küçük bir hareketle sektirme kartımı kullanabiliyorum. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu flash benim birçok flashla ilgili sorunumu çözdü ve gerçekten de birkaç seferde kullanma imkanım oldu. Gerçekten de ışığı mükemmel derecede veriyor ve fotoğraflarımdaki etkisi inanılmaz derecede fazla oldu. Toparlayacak olursak flaşımızın kaba hatlarıyla özellikleri bu şekildeydi. Ufak çaplı bazı değineceğim noktaları da var. Mesela flash'ın kavrama halkası diğer flashlardaki gibi çevirmeli bir halka şeklinde değil, bir klips şeklinde. Body'ye taktığınızda tek seferde çeviriyorsunuz ve body'yi kavrayabiliyor. Flash almayı düşünen herkese Godox V1 modelini kesinlikle tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde pişman olmayacağınız bir flash olacaktır. Ve gerçekten alabileceğiniz belki de piyasadaki en iyi flashlardan bir tanesine sahip olacaksınız. Fiyat olarak şu an ben bu videoyu çekerken günümüz güncel kuruyla ortalama 1800 lira gibi bir fiyatı var sadece flash'ın. Bahsettiğim aksesuar kitini de satın alırsanız zannediyorum o da 400 lira, 450 lira civarında bir fiyata sahip. İkisini topladığınızda 2250 lira gibi bir rakama aksesuar kitiyle beraber bu flaşı alabiliyorsunuz. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Flash araştırması yaparken bu flaşa denk geldiğinizde kafanızda oluşan bir takım soruları giderebilmişimdir. Soracağınız sorular olursa videonun altına yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.